Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Musab. Bugün sizlerle birlikte ee, P K X'de oynayacağız. Şu an kedim uyuyor, onu aldırmayın. Arkadaşlar yani ben biraz saçımı başımı falan değiştirdim. Şöyle kostümüm böyle benim. Arkada kanatları, kanat var böyle. Arkadaşlar bu arada bu kanatlar sizin zıplamanızı falan yükseltmiyor. Onu da söyleyeyim. Ben bin liraya falan aldım. Şuradan göstereyim. Arkadaşlar şurada roket kısmı var ya, oradan alıyorsunuz. Ya arkadaşlar yani şunlar gibi bin civarlardaydı. Yani bin liraya aldım şu kanadı. Kanadı bin liraya aldım. Arkadaşlar şu ücretsiz, bu ücretsiz, bunu ücretsiz olarak alabilirsiniz. Veya ya başka bir şey almak isteyenler de yani oyun parasıyla alabilir. Ben bunu kullanıyorum. İşte kedim geldi. Arkadaşlar ee, ne zamandır bu oyunu oynamıyordum. Yani biraz oynayayım dedim. Şimdi arkadaşlar oyuna yeni güncellemeler geldi. Mesela böyle zıp zıp var. Bununla zıplayabiliyoruz böyle. Fark ettiyseniz arkadaşlar saçımı sarı yaptım, böyle altımsı. Bir de maske falan taktım. Öyle değiştirdim birazcık. Yani ya kostümler falan aldım yani. Oyun, e, video çekmeyeli tam beri bayağı bir şeyler yaptım. Evimi dizayn ettim falan. Hani bir sürü şey yaptık. Yaptım yani daha doğrusu. Ya bugün yani bugün birazcık arkadaşlar şurada yani Brawl Stars oynayanlar için yani şurada bir tane buna search diye, diyeceğim ben. Çünkü search'e benzetiyorum. Orada gideceğiz, oyunlar oynayacağız arkadaşlar. Ben gidiyorum şu an. Dın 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 dın. Gitsem mi gitmesem mi? <laughs> Gideceğim tabii. Şimdi hızlıca şuradan bir geçelim. Crazy Run. Crazy Run. <coughs> Devam edelim. Boing. Bu yarışı garanti kazandım çünkü kimse gelmiyor. iki bir Başla.
Arkadaşlar bu zıp zıp ayakkabılarla yarışa girdiğinizde şöyle bir dezavantajı var. Ya bu kapılardan geçmek zor ama parkurları yapmak daha kolay oluyor. Ha. Mesela bakın. Bak. Gördünüz mü? Mesela bak arkadaşlar. Bak. Sonraki parkur için çok işe yarayacak bu zıp zıp ayakkabılar bu parkur için. Bakın ne kadar hızlı geçtik. Normalde yarım saat orada oyalanırdık ama bu da değil. Bu, bu. Tamam. Ben şöyle gitmeye gerek duymayacağım. Şöyle gidiyoruz. Zaten finish. Burası değil. Burası değil. Burası da değil. Ya ta en baştaki mi? Ha, yarım saat uğraştırdı ya. Şurada bir zıplayayım. Yuhu. Arkadaşlar e, bir de şey söylemeyi unuttum. Böyle kazanınca size şeyler veriyor. E, kutu veriyor. Ya benim kedim maksimum seviye olduğu için seviye yani veremiyor. Yani verse de bir işe yaramıyor zaten arkadaşlar. Bir de bu parkurları falan oynadıkça kedinize sev kedinize seviye veriyor. Onu da söyleyeyim. Yani ne zamandır video çekmiyordum. Çekeyim de dedim. Arkadaşlar en sonki eğer P K X'de videomu izlediyseniz karakterimi bayağı bir değiştirdim. Bayağı bir. Saçları maçları falan bayağı bir değiştirdim. Kıyafet, kostümdür falan hepsini değiştirdim. Ya sadece tipi değiştirmedim. Öyle. Bir de ten renginde. Ben bir, birazcık da hayvan sayma oyununda oynayayım. Hadi bakalım. Burada birkaç bir kişi varmış. Tamam, rekabetli olur. Güzel. Rekabeti severim. Abi kişi daha geldi. Rekabet daha rekabet olacak daha fazla. on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve sıfır. Hadi bakalım. Kaç tane görüyorsunuz? Zor seviye. Bence kolay. Ben bunu anlarım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört. otuz dört tane vardı. İşte doğru saydım. İşte bu. İşte geliyor. Ulan neyse. dört, üç, iki, bir. Sıradaki tur gelsin. Kaç tane görüyorum? Sayacağız. Arkadaşlar şeye benzemiyor mu? Neydi oyunun ismi? Bir tane hani şey vardı, oyun vardı. Adı neydi unuttum. Hatırladığımda söylerim. Ha arkadaşlar Angry Birds vardı ya, ondaki domuzlara benzemiyor mu? Yeşil şeyler. Ya ben benzettim. Dının on dört. on dört tane saydım. Aynen. dört, üç, iki, bir, sıfır. Sıradaki tur gelsin bakalım. Kaç tane görüyorsun? Kral taçlı bir şey, onu anladım. Ya kirpi, arkasında kirpi şeyleri var. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi üç tane var. yirmi üç ve doğru. Bütün şeyimizi bununla şey yapmayalım. Birazcık da başka bir şeyler yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bu oyunu oynayabilirsiniz. Bu oyun iyi para kazandırıyor, ben size söyleyeyim. Bu arada arkadaşlar bilmeyenler için buradan eşya alabiliyorsunuz. Buradan. O arkadaşlar şurada biletiniz var ya, hani şurada arkadaşlar. Şuradaki sayının yettiği kadarıyla bilet alabiliyorsunuz bakın. Arkadaşlar şuradaki sayının yettiği kadarıyla bilet alabiliyorsunuz.
Mesela ben arkadaşlar şunu aldım. Bu. Ben bunu aldım. Oyun küpünü. Ama çok saçma bir yere koydum. Onu söyleyebilirim. Ama abim çok fazla birikmişti, harcayayım dedim. İşte oradan da bilet alabiliyor. Yani biletle bir şeyler alabiliyorsunuz. Bilet kasabilirsiniz. Arkadaşlar hani kediniz falan acıkıyor ya. Ya mesela e, siz kediyi daha yeni aldınız. Ya kedinin böyle daha eşyalarını almadınız ya arkadaşlar. Burada ücretsiz olarak kedinize su, yemek verebiliyorsunuz. Ben mesela oyun oynarken burada hızlıca veriyorum. Yani sonra şey yapıyorum zaten. Burada oturup bekliyorum. Nerede oturuyordum ben? Ha. Ya. Heh, şurada oturup kedimi bekliyordum. Yemesini. Ya şu ne ya? Edepsiz edepsiz. Değiştirin lan şunu. Bu güzel. Bu kalsın. Eğlenceli. Zevkime bak ya. Arkadaşlar bu arada kediniz beşinci seviye olunca full full seviyeye ulaşıyor. Onu da söylemiş olayım. Ya maksimum daha da yükselmiyor kediniz beş seviye olunca. Arkadaşlar bu arada şurada bir içecekçi var. Onu bir bulabilirsem. Neredeydi? Heh, şurada. Bakın arkadaşlar buradan yirmi liraya bir içecek alıyorsunuz. Bunu içince bakın önceden şuraya zıplayamıyorduk ya, şimdi zıplıyoruz, gördünüz mü? Ya ama bence o kadar da gerekli bir şey değil. Orada zıp zıp tavşan şeyi var da. Ya o hem de daha daha çok yükseltiyor. Ben bir zıp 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 diye zıplayayım. Heh, tamam. Yazıların yanındayım. Oho! İçe, ya, pipetin içinden geçtim. Pipetmen, pipetmen. Dur bir saklanayım. Şuraya gireyim. Saklanayım. Saklandım. Kafam gözükmüyor kesin. Çok güzel saklandım ya. Arkadaşlar buradan parkur yeri var. Buradan çıkıyorsunuz. Bakın size zaten oklarla gösteriyor. Bakın buna değdikten sonra go diyor. Burada şeyleri takip ediyorsunuz. Oku. O ok zaten size nereye gideceğinizi gösteriyor. Allah gittik. Ya çok fazla aşağı düşünce de zaten oyun direktmen kapanıyor.
Heh. Bakın bu parkuru bitirince ne veriyor size bir göstereyim. Arkadaşlar şuradan geçip şuraya atlayıp şuradan da geçip şuradan da atlayıp buradan atlıyoruz. İçeri girdik. Ondan sonra bakın burada saçma sapan bir yer gösteriyor ama buradan şuraya atlayacaktık ki gitti. Ben neyse. Yapmayayım ben ya. Ben beceremiyorum. Son bir kere daha yapacağım, daha da yapmam. Zaten video uzadı. Şuradan. Umarım bu sefer çıkarım ya. Çok istiyorum çıkmak. Allah dur. Şuradan geçeyim. Oy, Ozde'yi bir geçmek için aşağı düşüyordum ta. Hadi. Geçtim buradan. Hayır ya. Tam daha da yapmayacağım ben. Ben beceriksizim. Cidden beceriksizim ya. Beceri yok bende. Bende beceri yok. Ah yine yanlış bir şeye tıkladım. Bari dondurma yiyeyim biraz. Arkadaşlar sese bakar mısınız? Çok gıcık edici bir sesi var. Hiç güzel değil. Haçırt haçırt diye yiyor. Ağzını şapırdata şapırdata. Wakanda forever. Arkadaşlar bu arada oyuna yeni şey eklendi. Kuaför. Ya, pardon berber eklendi. Buradan istediğiniz saç şeklini yapabiliyorsunuz. Ben buradan altın saçı yaptım. Yani o öbür türlü bulamazsınız. Mesela benim bir saç modelim daha var. Onu da göstereyim. Hemen. Neredeydi? Heh. Bakın. Böyle bir saç şeyim de var benim. Stilim de var. Ya buradan da saç alabiliyorsunuz. Benim aldığım genellikle altı yüz lira bu arkadaşlar. Bir de iki tane şuradaki zümrüt var ya arkadaşlar. Şuradaki zümrüt, yani zümrüt diyelim ona. Şuradaki şey var ya arkadaşlar. Bir de altın için bundan iki tane harcadım. İki tane vardı. Ya benim saç modelim şu an böyle.
Arkadaşlar bu arada bir şey söyleyeceğim. Hani buradan e, şeyi alıyorsunuz ya, geliyorsunuz aşağıdan bu kadar bunu alıyorsunuz ama ya arkadaşlar şuradaki sarı şeyi alıyorsunuz ama arkadaşlar hepsini de kullanamıyorsunuz. Sadece seçtiğiniz saçta kullanabiliyorsunuz. O da yani onun da gıcıklığı öyle bir şey. Yani çok da şey değil yani, güzel değil. Böyle olması. Arkadaşlar böyle mesela bir tane şeye bunları yapabiliyorsunuz ama altın iki olduğu için. Yani böyle benim saç modellerim. Ee, arkadaşlar videoyu bitireceğim. Hatta şurada bitireyim. Ya da dur. Okulun önünde bitireyim. Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay.